Keban'da ilk balığını aldık.
Dayım siftahını yaptı.
Bakalım.
Dayı bir kalama sesi duyalım. Dayı birazdan çırpınmaya başlayacak. Hadi siftahını yaptı. Karakaya'da, Fırat'ta, Dicle'de. Tüm sular dahil.
Evet, asılıyor.
Evet, kalama sesi.
Vallahi asılıyor.
Evet. Küçük bir turnacık. Ama siftah siftahtır. Ama biz bunu salacağız aday, haberin olsun.
Oo.
<laughs>
Evet. İlk balığımızı aldık.
Resim çek.
Dayı onunla bir resim çekin. Videodayım hatta. Resmini de çekeyim ben bu arada.
İlk balığımı aldım.
Evet.
Ben resim alıyorum.
Teyzeler çalışıyor.
Teyzeler çalışıyor.
Evet. Salıyor muyuz dayı?
Kuzenlerim sağ olsun.
Şimdi
Salıyor muyuz şimdi?
Harika ya.
salıyoruz, evet.
Abi sen böyle şaka bir yana ben hayatımda böyle balık yakalamadım ya.
Bunu salacağız ama.
Ama çok zevkliymiş ya.
Dayı heyecanlandın mı? Elin biraz titriyor sanki.
Ustam Allah razı olsun. He?
Daha dur, daha büyükleri var.
<laughs> Elin titriyor biraz. Heyecanlandın değil mi dayı?
Yok, elime bak ya. Bunu biz bu elle tetik düşürürüz.
Sen büyüğüne denk gel.
Bak ele bak.
Daha büyüğüne denk gerek inşallah.
Dayı bir de şimdi tuttuğunu salma vakti.
Evet. Oltayı bana ver.
Bunu salacağım
Şimdi bunu
Sal dayı.
bunu.
canını bağışlayarak bir sevap kazandı. Bu yavru olduğu için üresin birkaç defa.
Babaları gelsin dayı. Onu salalım.
Mama şu güzel bir konuşma yap.
<laughs> Abi sen daha iyi yapıyorsun.
Yok, evet.
Evet.
Hayvanseverler. Bu balığımız normal şartlarda 150 kiloya kadar ulaşabilen bir balığımız. Bu küçük bir yavru balığı olduğundan tekrar aldığımız yere barajına gönderiyoruz.
Dayı biraz su serpebilirsin üstüne tam. Tam o yine kendine gelir. Toplandı.
Allah hayrını kabul etsin abi.
Allah razı olsun.
Daha büyükleri rast gelsin.
Evet gidiyor. Babaları gelir inşallah. <laughs>
Ha.